Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu JavaScript'te ilk derslerimiz olacak. JavaScript'i yeniden anlatmaya karar verdim ve baştan sona tüm özellikleri göstereceğim arkadaşlar. Ardından da jQuery derslerini yayınlayacağım. Pro P H P hocam da, P H P hocam da her ne diyorsanız artık. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şu temel e, doctype, H T M L body taglerini biliyorsunuzdur zaten artık. Ee, JavaScript bir script dili arkadaşlar. Yani e, sayfalar arasında e, etkileşimi arttırmamızı sağlıyor arkadaşlar. Daha dinamik sayfalar, daha canlı sayfalar, e, daha aktif e, web sayfaları oluşturmamıza yardımcı oluyor JavaScript. Biliyorsunuz JavaScript ile oyunlar da yapılabiliyor web üzerinde. O yüzden JavaScript'i öğrenmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Öncelikle JavaScript yazabilmeniz için, JavaScript kodu çalıştırabilmeniz için bunu browser'a söylemeniz gerekiyor. Ben JavaScript kodu çalıştıracağım. Onu söylemek için de yapmanız gereken şey script diyorsunuz. Küçüktür büyüktür işaretlerini açtıktan sonra script'ten sonra type diyorsunuz, eşittir. Öncelikle türü. Bu script'in türü ne? Bu script'in türü e, text JavaScript. JavaScript style C S S diyorduk hatırlıyorsanız. E, bu ona benzer bir şey. Bir style kullanacağım. Türü ne? C S S. Bir script kullanacağım. Türü ne? JavaScript. Biliyorsunuz bir, bir sürü script dili var. JavaScript'te onlardan biri. Bu en popüler olanı e, diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. JavaScript'te ekrana bir şey yazdırmak istiyorsanız document write metodunu kullanmanız gerekiyor. Yani ekrana bir şey yazdıracaksanız document write metodunu kullanmanız gerekiyor. Şimdi document dedikten sonra write diyoruz ve parantez açıp kapattıktan sonra buraya içerisine bir şeyler yazalım. String yazalım. Tırnak işareti arasında e, yazılan içerikler e, genellikle text oluyor. Yani buraya yazı yazacağız. Mesela P H P hocam profesyonel yazılım dersleri diyelim. Yazılım dersleri. Şimdi buraya e, rakam da yazabiliriz. Herhangi bir şey de yapabiliriz. Bunu ikinci dersimde yapmayı planlıyorum. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Sade sade e, dersleri bitireceğiz. E, merak etmeyin. Şimdi ekrana yazdıraca-, yazdırdığımız e, bu yazıyı browser'da görelim bakalım. Ekrana diyorum. Bakalım şimdi run diyelim. Launch in Firefox diyoruz. Notepad plus plus kullanıyorum tabii ki arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İnternetten indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi P H P hocam profesyonel yazılım dersleri yazısını ekrana yazdırdık arkadaşlar. Ee, başka bir şey daha yazdırabiliriz altına. Document nokta write. Ee, şöyle yapalım. İlk JavaScript, JavaScript dersimiz diyoruz. Evet.
Kaydedelim. Tekrar Run Launch in Firefox diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, peş peşe geldi. E, bunları e, düzelteceğiz arkadaşlar. Mesela break tag'i çalıştıracağız. Buraya bir break tag'i koyduğumuzda bir break tag'i koyduğumuzda şöyle Ctrl S dediğimizde tekrardan sayfayı yenilersek mesela görmüş olduğunuz gibi alta geldi. Neden? Kullanmış olduğumuz şu B R kodu burada bir e, satır atlatma kodu. Yani şu kodu yazdırıyor, ardından da burada satır atlatıyor ve ikinci kodu ekrana yazdırıyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi JavaScript'in içerisinde H T M L e, kodlarını da taglerini de kullanabiliriz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde e, daha değişik şeyler yapacağız. Parça parça hemen hemen tüm özellikleri anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.